Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, ikizim yanımda konuk olarak var.
Merhaba arkadaşlar.
E, Sonic Momentum oyununu indirmek isteyenler için e, onu göstereceğim. E, ilk önce Google'a girin. Ben size açıklamayı vereceğim de. Sonra e, Sonic Momentum yazın. A P K falan diğerlerine basmayın. Burada Sage iki bin yirmi dört Demo Sonic Momentum Beta Edition. Aa, konuşamıyorum. Edition yazıyor. Bunun bu siteye girin.
Edition değil, Edition yazıyor orada yani daha iyi.
Ee, benim İngilizce birazcık kötü arkadaşlar. Neyse.
Evet, e, e, ikizimin konu olarak mülk İngilizcemle size anlattım.
<laughs> O siteye girdikten sonra buradan bu accept diyebilirsiniz. Ya ben öyle diyeceğim, sen karışma. Aşağı inin. Bakın burada Sonic Momentum Beta Edition A P K yazıyor.
Kudu.
Ee, onun üstüne basın. Sonra bak burada e, indir diye bir şey çıkacak. İndire basın. Sonra ayrıntılara girip e, bir dakika durun, sizin için daha rahat göstereceğim. Chrome'a girip açalım. İndirilenler. E, ben sizin için daha iyi şekilde yapayım. E, şöyle bir indireyim. Bunu indiriyoruz. Ayrıntılara girin. Oradan sonra ona basın. Sonra böyle bir şey çıkacak. Oğlum kayıt şey mi gitti lan, görmüyorum şu an. Yükleye basın. Yükleniyor şu an. Yüklensin. Hızlı yükleniyor zaten. O yüzden yani sorun yok. Anında yüklendi, gördünüz. Neyse ee, şimdi oyun dur bir dakika. Ee, eh, gelmiş. Oyunun kapağı böyle. Oyunu da birazcık size göstereceğim. Biz bunu buraya alalım. Şunu şuraya. Oyuna girelim. Yükleniyor şu an.
<coughs> Pardon arkadaşlar.
Oyun mu şey kısa olabilir video ama. Ee, bir dakika bekleyin. Arkadaşlar devam ediyoruz. Biraz sesini açtım. Biraz bekleyin arkadaşlar, geliyorum. Arkadaşlar az önceki rahatsızlıktan dolayı özür dilerim. Şurada bakın ee, yuvarlak bir tane şey var. Ona basarak böyle geçebiliriz. Şöyle geçelim. Şunları bir geçecek. Ne olduklarını bilmiyorum, ne yazdıklarını.
Ama galiba şu an yüklendiğini söylüyor. Arkadaşlar oyunumuz şu anda yüklendi. Yine şu yuvarlak şeye basın. Yok, onun yanındakine basın, pardon. O da olmuyor. Buna... He tamam. Şuradaki yuvarlağa basacakmışsınız. Sonra o yuvarlağa geri basın. Bakın şu anda karakterleri seçiyoruz. Şu oynatma tuşuna böyle yapıp böyle karakterleri veya şöyle yapıp böyle karakterleri seçebiliyoruz. Neyse, e, sonra şu yuvarlak şeye bir daha basın. Alright, begin on.
Cregan.
En üstte gidip burada e, şey var, öğretim yeri var. Buna basın. Şu an girdik. Arkadaşlar e, şuna basarsanız şöyle bir şey oluyor. Hatta daha rahat göstereyim. Basılı tutarsanız da oluyor. Onun e, canavarların yanına gidip e, şöyle mavi bir çizgi çıkması lazım. Eğer o çıkarsa e, gene az önce şunu yaptığımız hareketin olduğu saldırı tuşuna basın. Bununla iki kere zıplayıp e, hareketler yapabiliyoruz diye hatırlıyorum. Şu an yapamıyorum. Galiba bu başka bir sürüm olduğu için. Arkadaşlar e, mesela robotun yanına gittiniz. Robotun yanına gittiğinizde eğer o saldırı tuşuna hala basılı tutarsanız Sonic böyle bir hareket yapacak. Bir özellik de var. Bir dakika yapayım. Onu yapmaya çalışıyorum.
Bu arada bir bilgi vermek istiyorum. Bu arada biz şu an okuldan daha yeni geldik.
Evet arkadaşlar. Ee, arkadaşlar diğer özelliğimiz böyle yapıp o yuvarlan zıplama tuşuna basarsanız habire şöyle bir şey açılacak. Sonra da saldırı tuşuna basarsanız Sonic bir anda uçuyor böyle. Diğer özelliğimiz e, robotun yanına gidip böyle yukarı e, yaparsanız e, Sonic robotu yukarı e, doğru götürecektir. Ve bu hareketi yaptığınızda eğer bu tuşa böyle yapıp basıp böyle ilerlemek istemiyorsanız e, ilerleme tuşunu böyle yaparsanız böyle aşağı e, inebiliyorsunuz. Sonic böyle. Sonic bayağı güzel. Bir de anında şöyle hızlı inme var. Arkadaşlar bu arada üstteki D'yi, e, S'yi falan e, bir işe yarıyorlar. Göstereyim.
Merhaba.
A oldu. S oldu şu an, S yapıyorum.
Eğer S yaparsanız onların içinden daha çok para düşecek. Neyse, Sonic'i bitirdik. Bu arada arkadaşlar hangisinden geri dönüyorduk? Neyse. Arkadaşlar eğer şu yuvarlığa basarsanız, öyle gösterdim. Belki şeyde de gösteririm. O yuvarlığa basarsanız oyun duruyor. Restart e, yuvarlanma tuşuyla oluyor. Her türlü e, yuvarlanma tuşuyla oluyor. Adventure. E, Tails'ı göstereyim. Let's go. Hepsinin kendine özel sesleri var bu arada arkadaşlar. Tails böyle, böyle uçuyor. Basılı tutarsanız bu arada daha iyi uçuyor. Arkadaşlar e, Tails'ın özellikleri bir garip geliyor. Ben hiç anlamıyorum. Böyle bir şey atıyor. Sonra da böyle elektrik çarptırıyor. Böyle. E, bir de uçabiliyor. Ekstra da şöyle yapıp e, spin dash atıyor. Ama e, Sonic gibi böyle yere eğilemiyor. En iyi şey yapıyor diye biliyorum. Şöyle uçarak şöyle inerek yapıyor. Neyse e, Knuckles'ı göstereyim.
Step aside.
Step aside. Knuckles da aşırı iyi. Knuckles'ı da seviyorum. Adamı böyle uçuruyor. Yerin dibine giriyor. Şöyle vuruyor. Şöyle Sonic gibi yere gidip e, geri yukarı çıkıyor. E, böyle yere girip şey yapıyor. Üstünde şu an bir şey çıkıyor ama onun ne işe yaradığını daha çözemedim. Saldırı tuşuyla yaparsanız yanına gidip böyle vuruşlar yapıyor. Eğer yukarıdayken ona basılı tutarsanız şöyle yapıyor. Knuckles da böyleydi. Böyle sınırsız uçuyorum aslında ya. Bir de aa bak bir şey yaptı. Evet arkadaşlar, bak Knuckles'ı zaman yavaşlatabiliyor. Arkadaşlar ee, diğer oyunlardaki gibi, normal Sonic oyunlarındaki gibi böyle Knuckles'la tırmanıyor. Çok ileri götürüyorum ya.
Bak gene yaptı arkadaşlar. O yeşil şey çıkınca böyle yapıyor. Bu arada bu yaratıklar da uçabiliyor. Neyse bir de size bazı bölümleri göstereceğim ama Sonic'le göstereceğim. Çünkü Sonic'i daha çok seviyorum ben. Bu da farklı bir öğretici yeri. Hatta ben size bir tane rastgele bir bölüm seçeyim. Ee, aradığım bölümü bulursam. Bu da değil. Son taraflardaydı diye hatırlıyorum. Şu bölüm olabilir. Bu da değil ya. Oğlum nerede ya bu bölüm? Herhalde ön on dört. Heh, aradığım bölümü buldum. Arkadaşlar e, böyle şeyler de var. Saldırı tuşuyla e, hızlı giderken saldırı tuşuna basarsanız Sonic böyle ilerliyor. Ya ben aşağıdaki paraları toplayamıyorum falan demeyin. Toplayabiliyorsunuz. E, arkadaşlar bir de şunlar elektrik elemanları. Bunlar canım şey e,
Bu arada şey konuk olarak söylüyorum. Buradan şey Talha abiye selam.
evet arkadaşlar ben onun sayesinde buldum. Neyse arkadaşlar e, o elektrik şeylerinden canımız gidiyor. Eğer böyle yavaşlattınız diyelim. Kontrol hareketini aşağı yaparsanız aşağı gidiyor Sonic. Yukarı yaparsanız yuvarlanma tuşuyla şuna basarsanız böyle gider. Aşağı yaparsanız da böyle yine gider. Ama aşağı gitmesi burada birazcık sıkıntılı bir yer. Neyse bugünkü videomuz bu kadardı. Sizleri seviyoruz. Bay bay.